Oh. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman, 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 eman. Astılar fermanımı. Sevgili Can Hocam nasılsın?
Tokum.
Tok musun?
<laughs> Evet abi tokum.
Ne zamana kadar yemek yemezsin şimdi?
Yani o cümleye ben sen nasılsından başlayıp şurada bir şeyler yiyelim diyeceksin. Yok abi yetti.
Yetti mi?
Yok ben şu anda nefes alamıyorum ya. Gelen uçağın ağırlığıyla giden uçağın ağırlığı farklıdır.
Yanakların ensenden görünüyor hocam. Şöyle bombe yapmış. Hadi hocam şimdi gidelim abi, alışverişimizi yapalım.
Ne alacağız?
Çiğ köfte için malzeme alacağız hocam. Pul biber, salça alacağız iki çeşit. Güzel böyle kütür kütür bir marulun içine onu şöyle ezdikten sonra endaksi kundakis deriz biz.
Ha. Yunanca mı o? Orada da mı var çiğ köfte?
Bütün <laughs> Yunan adalarına çiğ köfteyi tanıtan benim. Sen de konuşuyorsun. Halfeti'de sevgili dostum Nihat var. Seni Nihat'la tanıştıracağım. Nihat tam senin aradığın adam.
Öyle mi? Nasıl bir?
Bana diyeceksin ki Zafer abi şu zamana kadar beni niye Nihat'la tanıştırmadın?
Beni niye Nihat'la tanıştırmadın?
Şimdi tanıştıracağım işte.
Ha. Biz şimdi baharat pazarına mı gidiyoruz?
Gidiyoruz hocam oraya. Hocam burası meşhur almacı pazarı.
Almacı.
Biz elma da demesini biliriz, alma da demesini biliriz diye.
Demesini biliriz, elmadır. Evet.
Burası da almacı yani elmacı pazarı hocam.
Evet.
Antep'te ne var ne yok hepsinin tadına baktın.
Evet. Yürüyemiyorum, farkında mısın?
Farkındayım.
Ha.
Seni özellikle yürütüyorum ki <laughs> yer açılsın.
Evet.
Çünkü çiğ köfte yapacağız hocam.
Çiğ köfte mi?
Evet.
Kim yapacak?
Beraber yapacağız.
Ha, ben de mi varım?
Tabii. Merhabalar. Ha gel kardeşim.
Merhabalar.
Baba çiğ köfte için malzeme istiyoruz. Isot, pul biber ve acı biber lazım.
Fıstık, kırmızı pul biber. Bu çiğ köfte de çok güzel olur.
Bu evet başka?
Tamam.
Isot da şöyle bizim yöresel. Bu da hem renk verir hem de tat lezzet verir.
Bize tavsiye edeceğin özel bir şey var mı? Başka bir şey mi?
Özel bir karışım var. Spesiyal karışımımız.
Ne var?
8 türlü baharat karışımı.
Nerede abi? Görebilir miyiz?
Onu da hemen
Bak gördün mü? 8 türlü.
Bunu şimdi sen mi yapmış oluyorsun?
Arkadaşım 8 türlü baharat diyor. Bizim söylediğimiz 3 tane baharatı da alacağız. Onunla beraber karıştıracağız hepsini.
Evet. Bu mu?
şu. Bunun içinde 8 baharat karışımı var.
Of ne kadar güzel kokuyor mübarek be.
Evet.
İçinde kimyon, karabiber, tarçın.
Tamam. Yap abi bize 100'er gram bir paket.
Hemen yapalım.
Şundan da veriyorum, bu çok güzel.
Tabii ondan da istiyoruz.
Ondan da ver ver.
Evet abi. Mehmet teşekkür ederiz.
Abi rica ederim, ayağınıza sağlık. Yine bekleriz. Görüşmek üzere.
Sağ olasın kardeşim.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler olsun.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Çiğ köftede en çok dikkat etmen gereken şeyler baharatlar.
Ne? Evet aldık.
Etli mi yapacaksın, etsiz mi yapacaksın ama salçasız olmaz. Fatih ne haber?
Oo Zafer abi hoş geldin.
Yavrum çiğ köfte yapacağız.
Evet abi.
Bizde biber salçası, domates salçası.
Hoş geldin abi. Her zaman
Her zamankinden.
Abi ki her zamankinden.
60 senelik lezzet. İsmi ne bu abinin?
Zafer abi.
Tamam.
<laughs> Fatih çok teşekkür ederiz.
Abi yine bekleriz her zaman. Abi sizi de bekliyorum her zaman.
Görüşürüz. Eyvallah.
Görüşmek
Sağ olasın.
Eyvallah Fatih'ciğim.
Selam söyle.
Aleykümselam abi.
Eyvallah.
Görüşürüz Fatih. Hayırlı işler.
Hocam Bakırcı Çarşısı'na geldik. Kap almamız lazım. Sini.
Ha, çiğ köfteyi yoğurmak.
Ha.
Evet. Şu olur mu?
Yemeğinde yok hocam, olmaz. Gel.
Ne kadar büyük bir şey istiyorsun abi sen?
Hocam sen bana bırak.
Abi yemeklere bakamıyorum artık.
Artık yemeklere bakmayı bırak. Gel bakayım bu tarafa.
Aa bak burada var. Evet.
Ustacığım şimdi biz çiğ köfte yapacağız.
Tamam.
Benim bildiğim kadarıyla çiğ köfte alüminyum tepside olmaz.
Evet, olmaz.
Ya bakır olacak ya da ağır.
Aynen. Bakır ürünlerimiz burada.
Bak.
Ebatını siz belirliyorsunuz. Onda el biraz zor döner.
Abi bakır çok uğraştırır bizi.
Bunda ama el zor döner küçük. Bu da çok büyük ya. Bu ikisinin ortasında bir şey yok mu?
Çok büyük. Şunlar olmaz mı? Bak şunlar. Bakayım.
Bu çelik tencereye kullandığımız malzemenin bile
Koy bakayım. Aynı değil mi bu ya?
Değil değil bak.
Ha?
Bak bu biraz daha büyük.
Ha bu iyi bu. Tamam ver abi onu.
Bunu alacağız abi.
Tamam. Çatal.
Çatalımız var kardeşim karavanda.
Ya ne bileyim abi.
Bunu alacağız abi.
Hayret, bu esnafı arkadaşımızı tanımıyorsun ha Zafer abi. Hani normalde hemen Hasancım, Osmancım dersin ya.
Ha.
Tanımadın.
Baba nasıl?
<laughs>
Çok teşekkür ederiz baba. Sağ olasın.
Yine bekleriz inşallah.
Tamam.
Yine bekleriz.
Hayırlı işler kardeşim.
Yine bekleriz.
Eyvallah. Buyurun.
Buradan gidelim hocam. Bakırcılar Çarşısı'nın çıkışına doğru geldik.
Çarşısı. Finale doğru.
İyi günler, hayırlı işler.
Abi bir hızlandın, hayırdır?
Abi biraz da sindirelim diye be hocam.
Evet evet.
Görüyorsun değil mi? Cennet, cennet. Bak bak. Şimdi sana çok güzel bir sürprizim var.
Ne?
Feribotla karşıya geçireceğim seni.
Karşıya derken?
Karşı kıyı hocam.
Ha.
Tam tahmin ettiğim gibi hocam.
Niye?
Devam et. Devam et. Arkaya bak hocam şimdi aynadan.
Tamam mı acaba mesafe olarak?
Ben de bakayım bir dakika dur.
Hayır, daha gidebiliyor muyum acaba? Tamam mı abi?
Tamam hocam. Arabayı parka al. Arkada kurtarır. Gidelim kaptan.
Yalnız iyi gezdik abi.
Güzel.
Yani şöyle lastiklerimiz de sağlam biliyorsun.
Sağlam.
Hakkını verdiler.
Taşlık maçlık kayalıklar falan filan bana mısın demeden tıkır tıkır geldik, bravo.
Evet. Evet evet.
Hocam buradan bir tane de biz alsak şundan be.
Neydi?
Şundan aletten.
Şundan.
Ha.
Ne yapacağız oğlum?
Biz de dikine gider geliriz.
Böyle mi?
Yani bu tarafa gidip bu tarafa.
Yok. Arkadaşlar durduk yerde kavga ediyordu. Şuraya mı gideceğiz?
Evet, arabanın çıktığı yoldan çıkacağız hocam.
Kolay çıkarız. Dert değil.
Bak şu virajı döndükten sonra hocam o köşeden oradan aşağıya baktığın zaman bu kez tekrar gözlerini kaybedeceksin.
Evet.
Hah, geliyoruz hocam. Nihat! Ne haber ya? Nihat'cığım ne haber, nasılsın ya?
İyi abi, hoş geldiniz.
Merhaba Nihat Bey.
Can hocam hasretle yolunu bekliyordu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Açlıktan öldüm, elim ayağım titriyor abi dedi yol boyu.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Yok mu?
Yok, sizden rica edeyim, bana su bile ikram etmeyin. Çünkü tamam, limitteyim yani.
Halfeti'de yemeden olmaz ama.
E tabi.
Öyle mi?
Evet.
Önce hocam bir gezelim.
Bir
Acıkalım.
Ha, Nihat bize bir çevreyi dolaştırsın.
dolaştırayım sizi.
Tamam abi, olur.
Tamam mı?
Beni takip edin o zaman.
Tamam.
Tamam.
Siz arabayı çıkarmayacak mısınız hocam?
Bir gel gel yaparsan.
Bir gel gel yapayım ben şuna.
<laughs>
Tamam, ben geçiyorum.
Tamam. Biz seni takip ederiz.
Şu anda tansiyonum 18 abi.
Biliyorum hocam. Ay kanyonlar manyonlar ne kadar etkileyici.
Vay vay, sen Hindistan'daki yollara benziyor ha.
Aynı. Canım hocam şu aşağının manzarasının güzelliğini gördün.
Aşağıya bakamam abi, yola bakmam lazım.
Aa, doğru, sen yola bak, ben sana anlatırım. Bu tepenin ardından başka bir dünyaya açılacağız hoca.
Öyle mi?
Tabii. Nihat'cığım şimdi şu karşı taraflar bizim Gaziantep tarafı mı oluyor?
Evet, Halfeti aslında 3 bölgenin Antep, Urfa, Adıyaman'ın kesişim noktasında ama Fırat Nehri doğal sınır, karşı taraf Antep.
Şu kayalardaki peki taş evler, onları da restore falan ediyorlar galiba.
100 yaşın üzerindeki evler, burada yeni yapılaşma yasak. Bu restorasyonu yapılan evlerde Kültür Varlıkları Kurulu'ndan onaylı projelerle hareket ediyorlar.
Yani onlar yukarıda kaldığı için kurtulmuşlar aslında.
Evet, barajdan etkilenmeyen evler, suyun üstünde kalmış ve kurtulmuş evler.
Evet.
Peki aşağı yukarı bu gölün olduğu alan ne kadarlık bir yeri kapsıyor yani? Kaç kilometrelik bir alan?
Buradan 35-40 kilometre Birecik, barajın adı Birecik Barajı. Arka tarafta daha eski olan Atatürk Barajı.
Hı.
İki baraj arası bir 100 kilometreye yakın bir nehir yolu mesafe var.
Burada şey yapılıyor mu?
Kilometre bir
Su sporları falan öyle şeyler.
Bizim bir kulübümüz var. 10 yıldır, 15 yıldır su sporları kulübümüz var Halfeti'de. Kano yapıyoruz, kürek yapıyoruz. Su altında görüntüleme, fotoğraflama falan gibi işler var. Su kayağı, wakeboard, buna benzer böyle biraz daha hızlı sporlar da <laughs> var.
Değil mi?
Evet.
Onlar da var tabii.
Burada bir sakinlik var, evet.
Var.
Acele etmeye gerek de yok yani. Sakin sakin, yavaş. Hallederiz. Vay.
Güzel yermiş ha.
Ne içeceğiz hocam? Ne kahvesiydi?
Menengiç. Menengiç kahvesi.
Menengiç.
Şu ne abi? Bu herhalde yiyecek bir şey buraya koydun.
Tabii.
Bu kavurga. Kavurga dediğimiz kışları içeceğimiz menengiç kahvesiyle beraber servis edilen bir şey. İçerisinde yabani buğday taneleri var. Keten tohumu var. Leblebi var. Yine menengiç taneleri var.
Leblebi mi var?
Evet.
Vay.
Annem kahvelerimizi getirdi.
Geldi. Çok teşekkür ederiz.
Anneciğim teşekkür ederiz. Sana zahmet oldu.
Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Rengi yeşil mi bunun?
Bu yeşilken toplanıyor. Sonra işte bir sacda kavruluyor.
Sıcak mı abi? Bakalım.
Sıcak ama ilk yudumda şunu hissettiriyor. Can Hoca'ya akşam yemeği için boşluk yaratacağım abi diyor.
Güzel bir.
<laughs> Geldik veda zamanına. Hocam, Nihat kardeşim çok
Öyle mi? Ayrılıyor muyuz?
Hoş geldiniz.
teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bilgiler aldık sizden.
Şeref verdiniz.
Rica ederiz.
Vallahi
Vallahi sağ olasın. Çok mutlu oldum.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
bunu saymadık ama yine bekliyoruz.
Bir gün gelip böyle onlarca gün kalırız inşallah burada.
Eyvallah.
Olur mu?
Kalırız hocam. Şimdi bizim bir gidip bir çiğ köfte operasyonumuz var da.
<laughs>
Can Hoca uzun yıllar sonra ilk defa bir çiğ köfte yapacağını söyledi bana.
Yok, ben yapmam.
Ben de şimdi
Vallahi işim olmasa ben de gelecektim. Çok sağ olun. Teşekkür
Kısmet.
sağlık olsun.
ederiz.
Çok çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Yine bekleriz efendim. Yine bekleriz.
Eyvallah. Çok
<laughs>
Eyvallah, sağ olun.
teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Evet sevgili dostlar, yine bekleriz de ustaların ustası Zafer Usta olarak sizlere bugün <laughs> vegan usulü bir çiğ köfte yapacağım. Niye vegan usulü sevgili hocam?
Neden abi?
Çünkü kıyma yerine bulgur kullanacağız. Onun için vegan. Sadece şu görmüş olduğum muhteşem bulgurdan ve diğer seçmiş olduğum seçkin malzemeler eşliğinde Can Hocam.
Bulgur, esmer bulgur mu abi?
Arkadaşım sen karışma. Sen bir kere şu eldivenleri bir taksan hocam eline. Tabii sen hocam sen alıştın bütün seyahat boyunca kenarda oturup ukalalık yapmaya.
Aa, bana da mı?
Bir günde bir yemeğe bir desteğin olsun be hocam be.
Abi o esmer mi bulgur? O çok önemli benim için.
Hocam bu melez diyelim bu bulgura.
Olmaz.
Şu vegan usulü çiğ köftemizin tarifini yapmak isteyenler için de burada paylaşalım.
Evet.
Hocam bulgurumuz var, domates salçamız var, biber salçamız var, isotumuz var.
Evet. Evet.
Gördüğün gibi isotumuz var, kırmızı pul biberimiz var.
Evet. Pul biber
Benim ustaların karışımı, özel 7 adet baharattan karıştırılmış ustalar...
dediğimiz kırmızı biber abi o. Ha.
Arkadaşım kırmızı biber değil, ustaların karışımı diyorum bu.
Evet.
Soğanımız kıyıldı, sarımsağımız hazır, tuz hazır, nar ekşimiz hazır.
Bu? Aa, bu normal tuz yani.
Şimdi hocam başlıyoruz yemeğimizi yapmaya. Hazır mısın?
Sen bunu bir gece evvelden ıslaman lazımdı. Ciddi söylüyorum, böyle yapışması için.
Arkadaşım, arkadaşım.
Neyse yap bakalım, tamam. Abi ben de yaptım çiğ köftecilik de oradan biliyorum.
Sevgili dostlar ne güzel demişler. Yanlış yapmaktan korkmayın, düzeltecek bir ukala mutlaka bulunur diye.
Abicim bak iki tane bilgi verdim.
Evet.
Bir tanesi esmer bulgur olması lazım.
Evet.
Bir tanesi de sen bunu geceden ıslatmış olman lazım. Bunun şişmesi lazım. Bilmiyorsan bana telefon açsaydın söylerdim.
Evet. İyi ki emekli bir ustayı yanımıza aldık sevgili dostlar. <laughs> Onun da görmüş olduğunuz gibi fikirlerini alıyoruz. Hocam ver bakayım emanetleri.
Ne?
Bari şunları ver, salçaları.
Buyurun.
Atalım içine.
Bu domates.
Evet.
Olmuyor. Ha.
Olacak canım. Öbürünü de at hocam. At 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 at.
Bu da biber salçası galiba.
Tamam hocam. Şimdi hocam bunları böyle bir güzelce yedireceğiz.
Tamam.
Siz böyle hep oturup seyredecek misiniz yoksa ya ben de abimle arada bir yardım edeyim mi?
Al abi.
Ha?
Bak bu da benden.
Vay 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 hocam.
Al.
Hocam şimdi arada bir buna biraz biraz su koymamız lazım ki.
Bu su mu?
Evet ama çok az hocam. Çok az.
Koyayım mı?
Çok az hocam. Çok az. Azıcık azıcık böyle bir tık tık o kadar.
Nasıl ya, çok az?
O kadar. O kadar. Şimdi hocam ustaların karışımından birazcık at bakayım üstüne bir tutam.
Evet. Şu mu?
Evet. Hah.
Değil mi?
Az daha şuralara. Şuralara.
Bu kırmızı biber abi. Ne ustaların karışımı diyorsun.
Arkadaşım hala herif kırmızı biber diyor ya. Tamam hocam. Şimdi hocam yavaş yavaş isoti de alacağız.
Tamam mı? Bayağı organizasyon yapmışsın abi. Baksana örtü mörtü.
Abi sen ne diyorsun? Bak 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 bak. Hey ya.
Oldu mu şimdi? Tamam mı? Hadi bakalım.
Evet.
Yiyor muyuz?
Ya bir dakika ne?
Ha.
Hocam şimdi şu kırmızı pul biberden biraz serpelim.
Bu.
Arkadaşım ondan evet.
Pul biber. Ne kadar?
Şöyle bir göz kararı serp bakayım.
Çok acı olmasın abi.
Güzel. Onun özelliği orada.
Abi bunun gece yarısı sonra soğan bu.
Az daha at. Tamam. Şimdi soğanımızı getir. Evet. Soğanın suyunu sık ama. Avucunu al şöyle.
Bunun.
Evet. Suyunu şunun içine sık abi. Sık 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 sık.
Emin misin abi?
Ha? Taşı sıksa suyunu çıkarır dedikleri bu işte. At bakayım.
Çiğ köfteye soğan kondu.
<laughs> Yok, tarçın koyuluyor. Evet. Şimdi hocam sarımsak da getir.
Bu mu?
Evet.
Bunda mı suyunu sıkıyorum?
Evet arkadaşım. Evet. Evet.
Abi hep sarımsak kokarım ya.
Eldiven var elinde ya. Oo, ne sinameki adam bu ya. Sarımsak kokarım, soğan kokarım.
Bunun suyu yok ki abi. Suyu yok, yok.
Vardır. At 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 at.
Ben çiğ köfte yedim hayatımda da böyle soğanların göründüğü bir çiğ köfte görmedim.
Bir saniye. At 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 at. Tamam. Tamam. Hocam şu eşarbı boynumdan.
Ha?
Eşarbımı yan bağlama al.
Alayım mı?
6 ay hiçbir şey yiyemem abi diyordun.
Ben kıvamı merak ettim.
Gel bakayım. Hep bir bölgeye atma.
Zaten karıştırıyorsun.
Tamam. Ama sen yine zeytinyağını böyle ortaya bırak, oldu mu? Gezdir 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 gezdir. Yetmezse tekrar zeytinyağı alacağız.
Abi nefes nefese kaldım ya.
Çünkü niye?
Niye?
Yardımcım yok da ondan. <laughs> Tek başına yapıyorum. Hocam nar eşkisini getir birazcık. At at at.
Eşki mi ekşi mi?
Ya yörede eşki derler hocam. Nar eşkisi.
Tamam mı? Çok oldu be.
Az daha.
Çok oldu çok.
Arkadaşım ver az daha.
Vallahi çok oldu.
Tamam.
Adamın içini bayar bu.
Evet Can Hoca.
Evet.
Birazcık devam et bakayım abi.
Ben mi?
Evet şuraya topla. Şöyle aşağıya doğru bas. Topla topla topla.
Tamam.
Ne tamam? <laughs> Baba sana çiğ köfteyi okşa demedik.
<laughs>
Bas bas.
Tamam abi.
Ha, şöyle yukarıdan aşağı doğru yüklen.
Ben kendi stilimi yapabilir miyim?
Tabii buyurun görelim stilinizi.
Kalkamıyorum ki. Kalksam neler yapacağım.
Tepsiyi kucağına al istiyorsan.
<laughs> Yok artık.
Evet.
Abi bak.
Evet. İki elle girsen arkadaşım. İki elle.
Hayır, iki elle giremem. Tepsiyi tutuyorum şu an.
Ben tutuyorum tepsiyi. Sen gir iki elle.
Öyle mi?
Ha, sabahtan beri kuş sütü besliyor.
Tamam.
Bitti mi? Devam et hocam, şu enerjiyi biraz harca ya. Hı.
Bak abi dur şimdi bir dakika. Ben şöyle bir kalkacağım. Düzelmem lazım. Abi bunun en büyük eksiği ne biliyor musun?
Toparla. Ha, nedir abi?
Buz koyarız biz aslında.
Arkadaşım biz de buz dedik ama buz bulamadık.
Evet. Bir de zeyt.
Bravo hocam. Siz daha önce hiç derede çamaşır yıkamış mıydınız?
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
He?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Zeytinyağı konmaz abi çiğ köfteye.
Hı.
Sen ayıp olmasın diye ben bir şey demedim.
Evet. Programı izleyenler diyecek ki vay be Can Yılmaz bak çiğ köfteden anlıyor. Zafer Algöz anlamıyor.
Abi bak. Bak tutmuyor bak.
He.
Bak şimdi. Bak.
Nasıl tutmuyor?
Gördün mü?
Lan nereye tutmuyor? Bak baksana mis gibi tutuyor. Al.
Tamam hadi porsiyonlara bölelim.
Bir dakika abi dur dur. Nasıl tutmuyor? Bak bak. Bak bak.
Bence yeter abi.
Antep'in kalesine astılar fermanımı.
<laughs> Yeter abi. Ben daha fazla mıncıklayamayacağım. Sen mıncıkla.
Aman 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 aman.
Ah!
Hoca biz şeyde Arog filmi çekerken sen var mıydı, Kaplıca'ya gitmiştik bir repo günümüzde?
Of, belim ağrıdı be. Evet. Vardım abi.
Ulan neydi be adam? Kaplıca'da
Dumanların arasından çıkan adama mı diyorsun?
dumanların arasından <laughs> buhar odasına geldi herif. 4 kişi oturuyoruz. Önümüzde peştemal. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Baba bir fotoğraf çekinebilir miyiz dedi. Baba dedik yapma ya. Cem Yılmaz dedi. Baba bu halde mi Allah aşkına? Olsun Cem Bey, biz sizi her halinizle seviyoruz dedi.
Evet. Ve hakikaten telefonun yanındaydı.
Evet.
Havuzda nasıl adamın telefonu yanında oluyor?
Hocam o yukarıdan odadan gördü bizim geldiğimizi.
Ha.
Aa baktı ki ulan bunlar şimdi şeye gidiyorlar Kaplıca'ya. Ben de fırsat bu fırsat yetişeyim, gideyim arzu ettiğim selfie'yi alayım.
Yetişeyim dedi.
Hazırla, marul hazırla.
Neyi? Porsiyonları bana bırak Zafer abi.
Tamam bırakıyorum abi.
Buyur.
Evet. Bir limonla bir bas bakayım üstüne hocam nasıl olmuş.
Bakayım.
Ne oldu?
Nar.
Ha.
Çıtır çıtır nar geldi ağzıma. Zorda kalırsan yenir. Hani daha çiğ köfte yemek istiyorum.
Ha.
Ama en yakın çiğ köfteci de 2000 mil güneyde.
Ha.
O zaman yenir. Sana her zaman olduğu gibi bröveni vereceğim abi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Hayret. Nasıl oldu da bröveyi verirken de bir şey...
Yani ya kötü de olsa bir emek var.
Ha.
Hani bir laf var şimdi gençler arasında.
Evet.
Emeğe saygı.
Evet.
Emeğe saygı var. Terledin.
Evet hocam.
Aşçılık ya da aşçılık.
Aşçılık diyelim hocam. Ahçı deme ben çünkü tüylerim diken diken oluyor.
Aşçılık lezzeti. Tüylerin diken diken oluyor. Abi kımıldayamıyorum.
Ahçı dediği zaman buyurun.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Böylece bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet.
Bir hikayenin de sonuna geldik aslında.
Evet. Şu ayranı verir misin hocam? Bir yudum alalım. O kadar efor.
Şuradan vereyim abi sana. Ben kendim ona ulaşamadım.
Ben ulaştım hocam.
Bu ayran sürpriziniz miydi?
Hocam bu ayranda özel bir sürprizimdi. Yandım çavuş ayranı. Ve ayranı da içelim ki hararetimizi bastırsın.
Evet, içelim. Ağzım hala yanıyor.
Ver bakalım hocam şuradan yeşilliklerden.
Buranın havası suyu beni benden aldı tabii.
Tabii tabii.
Yani her ne kadar çiğ köftede umduğum randımanı alamasam da şu güzellik, doğa güzelliği yetti.
Alamasan da. Evet.
Artı puan verdi sana. Limon, aa benim acaba hatam limon sıkmamam mı?
Evet, bir tane de limonlu denesene ya. Ya dene bir tane ya.
Hadi bir tane şöyle küçük bir tane yapayım ben. Ama kopmuyor bu. Abi yapma şunu, yok öyle bir şey. Ben de yedim demin yani öyle. Bu iyi mi?
O çok büyük ya, onun yarısını ya.
Tamam yeter bu. Limon sıkmadık ya.
Evet kıymetli hocam. Birlikte kah birbirimizi yedik.
<laughs> Kah yemek yedik.
Yani evet, yani tartışmalarımız, gerginlikler oldu.
Evet.
Senin sürücülüğün yüzünden, benim aşçılığım yüzünden.
Evet. Kah üşüdük.
Üşüdük.
Kah soyunduk sıcaktan. Evet.
Evet ama ne yaptık?
Ne yaptık?
Amasra'yı gördük.
Sinop'u gezdik.
Sinop'u gördük.
Kars'ı gezdik.
Kars, Artvin, Hopa, Şavşat, Urfa, Mardin, Halfeti.
Evet. Urfa, Mardin, evet, Halfeti.
Zaten şu anda tam oradayız hocam gördüğün gibi.
Evet.
Buradan da
Bu da Halfeti usulü.
çiğ köfte. Buradan da hocam tüm sevenlerimize veda ediyoruz ve diyoruz ki yine bekleriz.
Ne diyelim? Yine bekleriz. Afiyet olsun abi.
Sağ olasın abi.
Gidip de bir yerde karnımızı doyuralım mı abi?
Hocam önce şunu bir yiyelim.
Afiyet olsun. LASSA YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.